Komik anlar. Evet arkadaşlar, bugün Gül'ün doğum günü 01.01.2005. Yani Gül 01.01.2005'te doğdu. O yüzden 2005 yazdılar. Şimdi size bunun hatalarını göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda hataları göstereceğim. O yüzden videoda yavaşlatarak yavaşlatma kullanacağım yani videoda. Şimdi hataları görün bir. Bakın aslında bu Gül'ün doğum günündeki hataları göreceksiniz şimdi. Çok fazla hata var. Ben bile bilmiyorum. Saymadım da hataları. Şimdi başlayalım. <laughs> Hızlan.
Oyuncak, ringeli oyuncak.
Bak burada bir hata var. Açıp kapanıyor. Birinci hatamız bu.
Selam oyuncakları. Sen bana bir şey söyleyecektin anne. Senin 2 gün sonra doğum günün varmış. Aa, evet. Doğrudur, doğrudur. 2 gün sonra benim doğum günüm. Diğerleri acaba nerede? Aa, hatırlamışken seni bir yere götüreyim. Tamam, olur. <laughs> Evet.
Bakın bu da diğer hatamız arkadaşlar. Burada insanın gözükmesi bir hata. İkinci hatamız.
Yapabilirsin. Burası neresi? Hadi içeriden gir bakalım. Ben de arkandan geliyorum. Doğum günü kutlu olsun. Ne?
İkinci hatamız da vardı. Şimdi
Doğum günü kutlu olsun gel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gül, sana aldığım hediyeye bak. Bak, iPhone Pro Max. Ne?
burada bir tane daha bir şey var. <laughs> Oradaki şeyi papağanı göstermiyorlar. Bu da üçüncü hatamız.
Nerede? Bak burada elimde. Oh, teşekkür ederim. Hey, ben de sana hediye vereceğim.
Bu da dördüncü hatamız. Burada yine insan gözüküyor.
Gül, bunu alabilirsin. Bak gel. Ama şimdi değil. Doğum gününü kutlayacağız daha.
Dört hata var daha.
<laughs> Aa, tamam.
<laughs>
Aa, elektro kral niye burada? Herkes hediyelerini verdikten sonra.
Bakın. Bir şey göstereceğim.
Herkes
Beşinci hatayı göstereceğim.
hediyelerini verdikten sonra.
Burada orta parmak çekiyorlar. Bu da beşinci hatamız. <laughs>
Ses 1 2, ses 1 2. Sesim duyuluyor mu? Duyuluyordur. Tamam. Sevgili oyuncak arkadaşlarım. Bugün bugün yani arkadaşımız Gül'ün doğum günüdür.
Burada alkışlama sesi var.
Bugün arkadaşımızın doğum günüdür.
Burada böyle bir şey olursa bu 6.
Ve bu bize yani demek istiyorum ki Gül bizim için her şeyi yaptı. Gül bizim dostumuz. Gül çok tatlı, çok merhametli, çok iyi. Seven bir oyuncak ilan ettik. Ve yanımızda güzel bir dost oldu. Murat abi onun için Filistin'e gitti ve Filistin'deki kardeşlerimizi kurtarmak için kendi canını feda etti.
Bu da 7. hatamız böyle oluyor. Burada ekran biraz bozulmuş.
Şimdi mikrofonu Derda'ya verebiliriz.
Burada kapandığı için bu da 8. hata.
Evet hocam. Bugünkü anlatacağım konumuz Hazreti Musa'nın arkadaşıdır. Hazreti Musa Allah-u Teala'ya der ki ben çok yalnızım.
8 hata oldu daha.
Ve ona bir tane arkadaş gönderir Allah-u Teala.
<clears throat>
Arkadaşın adı Hazreti Hızır'dır bildiğim kadarıyla. Sonra der ki benimle hiç kalamazsın der. Sonra ben yine de kalırım der Hazreti Musa. Sonradan bir tane
8 hatalı bir video. Çok fazla.
gemi vardır. O gemiyi kırmıştır. Sonra Hazreti Musa der ki niye o gemiyi kırdın der. Hazreti Hızır da sen işte bende dayanamazsın der. Sonra yine giderler. Sonra Hazreti Hızır bir tane çocuğu öldürür.
Evet.
Hazreti Musa der ki niye çocuğu öldürdün? Sen bana dayanamazsın der. Sonra da bir tane köy vardır. O köye yemek aramak için giderler ve köylüler onu kovar. Sonra köyün bir tane duvarı yıkılır ve o duvarı tamir eder. Sonra Hazreti Musa der ki niye o duvarı tamir ettin der. Hazreti Hızır yine bana dayanamazsın der. Sonra artık Hazreti Hızır anlatmaya başlar neden bunları yaptıklarını. Gemiyi neden kırdı? Çünkü bir tane şeylerin gemisiymiş, çocukların gemisiymiş ve kral onların gemisini almak istemiş. Çünkü çok iyiymiş gemileri. O da kırık gemiyi almaz diye kırmış. Çocuğu niye öldürmüş? Çünkü çocuk büyüyünce annesine babasına asi davranacak ve Hristiyan birisi olacak. Niye o köydeki duvarı tamir ettiğini de şey için tamir etmiştir.
8 hatalı bir video var ya, çok fazla.
Bir tane yetim çocuklar vardı. O yetim çocukların hazineleri falan vardı. Ve köylüler o hazinelerden kapış kapış alır diye o duvarı tamir etmiştir. Sohbetimiz bu kadardır. El Fatiha.
Bu 9. hatamız, burada diye bir ses çıkıyor.
Evet Yusuf Hocam, bana verebilirsin mikrofonu.
Ve 10. hata.
Evet.
Aa, belki 11 hata var.
Şimdi
Dikkatlice şu kısma bakın. Bakın bu da 11. hata. Bir tane insan gözüküyor burada. Gördünüz değil mi?
evet. Şimdi bu sohbetten sonra Gül'ün doğum gününü kutladık ve bu sohbeti yaptı bizim hocamız. Şimdi masada duran yemekleri Bismillah diyerek yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
11 hatalı video.
Ben masadaki şu kurabiyelerden tadayım bari. Tadayım. <coughs>
12. hata yine insan gözüküyor.
Şu kurabiyelerden bir tadayım.
Bu da 13. hata, havada yiyor.
Aa, bunlar çilekliymiş.
12 hata var.
Aa, bunu da yiyeyim bari.
13.
Çok güzelmiş. Kim yaptı kurabiyeleri?
Evet, 13 hata var.
Ben yaptım kendi ellerimle.
İnsan var çünkü.
Gün içinde. Benim gülüm, canım gülüm. Benim aşkım gülüm, benim gülüm, canım gülüm. Hep doğum günlerini sohbetlerle geçmesini ister misin?
13 hatalı.
Olur.
Hep böyle olsun doğum günün.
İnşallah sohbeti doğru anlatmışımdır.
Evet Yusuf Hocam, doğru anlatmışsındır inşallah.
O pastayı görmedim ben.
O pastayı da ben yaptım. Masadaki duran her şeyi ben yaptım. Havucu ben doğradım. <laughs> Kurabiyeleri ben yaptım, pastayı ben yaptım. Her şeyi ben hazırladım.
13 hatalı video.
Yemekleri yani ben hazırladım. Bu yerleri merleri ustalar hazırladı. Artık mavi bak bu usta oldu. Artık böyle yerler falan yapıyor bak. Yer yap. Ah, bu yazı düştü ya. Yazıyla şey yaz. Yazıyla yine o yazdı. Çünkü yazı tahtadan ya.
14.
Tabela bu çünkü tabelayı da bu yaptı.
hata oyuncaklar yatıyor.
Yani bu tahta işlerinde uğraşıyor. Yer yapmış buraya baksana. Sırf senin için.
Aslında ben oraya gül yazacaktım ama gül sığmadı. Keşke gül de yazsaydım.
Doğum günü kutlu olsun yazmışsın sadece. Ama bu yerleri sen yaptın. Hem de çok iyi başarılı bir ustasın sen.
Yerler yapmak kolaydı cancağızım. Çünkü bunlar ben daha büyük yerler yapıyorum ya. Bu küçük bir yer. Oo, sen daha demek ki Duri köyünden de mi büyük yapıyorsun?
Bu da 15. hata, insan gözüküyor.
Kısa bilgin. Artık büyük bir patlama olduğundan dolayı Adaköylü'nün adı artık Duri Köyü olmuştur. Ve o adı kötüler koymuştur. Ama artık iyiler değiştiremez. Çizgi filmimize devam edebiliriz.
Evet. Ayrıca Duriköy ne yapacakmış biliyor musunuz?
Ne yapacakmış?
Bakın arkadaşlar, onun kostümü var. O kostümünü satacakmış.
Arkadaşlar şuradan bir şey göstereceğim.
Ne yapacakmış?
Az önce bir tane birisi emekledi. O da 16.
Arkadaşlar.
hata. Bakın buraya bakın.
O
Bu 16. hatamızdı.
kostümü var. O kostümünü satacakmış.
Satacak mıymış?
Gördüğünüz kostüm. Oradaki gördüğünüz kostümü satacakmış ve o artık kostümsüz gezecekmiş.
Bekle. Bir de 17. hatayı göstereceğim.
Satacakmış.
Bakın şimdi az önce size göstereceğim. Bakın burada bir insan var. Bu da 17. hata. <laughs>
Gördüğünüz kostüm. Oradaki gördüğünüz kostümü satacakmış ve o artık kostümsüz gezecekmiş etrafta.
Vallahi billahi tillahi.
Biz de geliyoruz kızlar.
Hey pasta!
Biz de geliyoruz.
Ben de gidiyorum.
Ben de bir pastayı hak etmişimdir. Hadi bakalım. Kısa bilgi.
Ayağın gözükmesi 18. hata.
Bugün yılbaşı olduğu için Ulu Cami'de sabah namazı kılınmıştır.
18 hata.
Yani herkes günah işlerken biz sevap işledik.
Çok garip.
Yani şimdi öğle namazı vakti girince siz de öğle namazınızı kılın. Şu an girmedi ama öğlen namazınızı kılın. Ve Bursa Ulu Cami'de bir cenaze namazı kılınacaktır.
18 hatalı bir video. Hayatta böyle bir şey görülmemiştir. 18 hata.
İkindi vakti kılınacaktır. Herkes Ulu Cami'ye gitsin. O videoyu görmeyenler ağlasın.
<laughs> Bak bir de burada bir tane hata var. Burada aslında bunların rolü başkaydı. Bunlar burada yememesi gerekiyordu aslında. Bunlar burada konuşması gerekiyordu. O yüzden buradaki oyuncu sinirlendiği için elini garip bir şekilde koymuştur. Çizimle anlatmaya çalışacağım. Elini böyle bir şekilde koymaya çalıştı. <laughs> Yani koymaya çalıştı değil de. Burada eli var. Kolu burası. Böyle koydu elini. 4, bekle 4 oldu. 5 yapalım şunu şöyle. <clears throat> Elini böyle koydu. Sinirlendiği için elini böyle koydu ve bu da kaçıncı hatamız oluyor? 19. galiba. Yok, 20 hata. Çünkü 19. bunların yemek yemesi, 20. de buraya el koyulması. Tamam. Bakın gördünüz işte.
Evet ya, şunu böyle yapmışlar değil mi ya? Ya bakayım hediyeyi çok merak ettim.
20 hata var.
Acaba ne hediyesi vermişler bana? Böyle şeyin içine koymuşlar, kapıyı şeyin içine.
Bu 21.
Bakayım bu neymiş?
bacakların gözükmesi.
Bu ne acaba? Kız sana ne hediye etmişler? Kız sana ne hediye ettiler? Uno X mi?
22.
Kumar bu.
22. hatada iki kere sana bunu hediye ettiler dediler.
Ben bilmiyordum onun kumar olduğunu. Vallahi at çöpe ya, kumar bu. Vallahi çocuğa kumar mı hediye ettin?
22 hata.
Yazıklar olsun sana.
<laughs>
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
22 hata.
Anne vallahi ben de demezdim.
<laughs>
Gerçekten yazıklar olsun. Kumar mı hediye ediyorsun çocuğa yani? Kumar mı layık gördün çocuğa? Ben onun kumar olduğunu bilmiyordum. Neyse, bunu herkese affediyorum. Benim hapse atıyorum. Hey Şevket! Hapse atmadın, camiye attın ayrıca. Vallahi bunu gözümüzün önünden çekim ya. Bunu ben yemek yiyeceğim. Lütfen düzgün yiyin. Tamam. Güzel güzel hazırladık. Tamam. Yıkadım. Oyuncak.
Evet, size görüşürüz diyoruz. Bundan sonra böyle hata videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Komik anlar.